Biz düğünde de bu takıların tartışmasını yaşadık. Kayınvalidem e, takılarının yarısını istedi. Ben vermek istemedim. Alp çok hani e, anneme ver, ver, vermek konusunda çok ısrar etti. Ben hiçbir şekilde buna sıcak bakmadım. Ben hatta e, olayın kapandığını düşünüyordum. Yani takılar bizde kaldı, olay kapandı diye düşünüyordum. Ta ki telefonum bozulup e, altınları bozdurup hani kendime yeni bir telefon alma düşüncesiyle e, altınların olduğu yere baktığımda yarısının olmadığını gördüm. Ondan sonra Alp'e sordum hani altınlarımız nerede, bu altınların yarısı nerede diye. O da annesine verdiğini söyledi. Ben tabii e, bunu sorduğumda bana dediği şey, e, annem bizim için çok masraf etti. Senin isteklerini yerine getirebilmek için kendinden ödün verdi.
Siz sordunuz niye annene verdin diye.
Evet sordum. Evet aynen çünkü e, bana verdiğine dair hiçbir şekilde bir şey söylemedi.
Ha. Haber vermedi size anneme veriyorum diye.
Evet aynen aynen o sonuçta ikimizin hakkı olan bir şeydi. Annesinin çok masraf ettiğini söyledi. Ben de söyledim, ben annenden o kadar masraf istemedim. Sonuçta e, bize dört yüz kişilik bir salon tutmuş kendisi. dört yüz kişilik salona beş yüz kişi geldi. Ee, sonrasında bizim sadece kendi tarafımızdan e, yüz elli kişi vardı. Düşünün yani. Diğer taraf kendi hani bütün el aleme oğlunun evlendiğini, bir de bütçesinin hani insan yorganına göre ayağını uzatır ya. Onda o olmadı. Yani el alem için yaşadığı hiç el alem ne söyler diye e,
Evet işte bu el ne derler, ah bizi yakan onlar değil mi? El ne der? Ne derse desin el yani.
o düş O düşünceyle büyük bir masrafa girdiğini söyledi. Ben de dedim hani bunda ne senin ne benim bir suçum.
E düğünden önce hani böyle şeyler olur ya, işte ne bileyim bir yerlere gidersin, alışveriş yaparsın, bir şey yaparsın mesela. Fark etmediniz mi hiç o zamanlar kayınvalidenizin tutumundan veya hani yakınlarının?
Ya aslında evet e, aslında kayınvalidem bana çok mesajlar verdi ama ben almak istemedim sanırım.
Hmm.
Bunun bir tane örneği yatak odama karışması. Yani benim yatak odamın sonuçta benim seçmem lazım. Hani diğer eşyalarımı geçtim artık. Hani diğer eşyalarımı kalacağım evi e, benim...
Hadi oturulacak yerlere geçtim ne diyorsunuz?
Evet evet.
Yatacak yeri bari ben mi belirleyeyim dediniz?
Evet, e, o şekilde yatacağım yeri dahi kendisi belirlemek istedi. Allah'tan Alp ona, ona annesine sözünü geçirebildi de e, yatı, yatak oda takımımı ben alabildim yani kendi zevkime göre.
Kendi zevkinize.
E, bize gereksiz ev, yani mesela üç artı bir ev tuttu. Yani e, evin neymiş, bizim oturduğumuz yerde gelen misafirler oturamazmış. Klima, eve klima takıldı e, misafir odasına. Yani bizim için hiçbir şey olmadı. Sonra eve misafir çağırdığımızda kayınvalidem e, evi müze gibi gezdiriyor. İşte Alp'imin evi, ben ise bir hizmetçi.
Dediğim gibi beni bu aslında bu iftiraya atma nedenimi tetikleyen çok şey oldu.
Siz nasıl bir ev istemiştiniz?
Ben daha çok e, sosyal medyada gördüğüm tarzda e, şirin, küçük, mutlu bir yuva, hani e, modern filcan takımları, işte sosyal medyada paylaşabileceğim işte aksesuarlar, o tarzda bir ev istemiştim. E, hiç hayalini kurduğum bir ev olmadı. Yani çok şaşalıydı bize göre o ev. Mutlu değildim yani. Ne ev, ev bana ait değildi çünkü. Yani insan ait...
Ne kadar önemli değil mi yani hani kendi seçmediğin e, bir alanda ve kendi seçmediğin eşyalarla yaşamak çok zor, çok zor.
Evet. Evet. Ayşegül Hanım, köyden misafirler geliyordu. Ee, bütün hepsi de ne hikmetse kahve filcan takımı getiriyorlardı. O kadar zevksiz ki yani kulpu filcanın kendisinden büyük. Yakından çekiyorsun olmuyor, uzaktan çekiyorsun olmuyor.
Ne çekiyorsunuz?
Bir tür resim, yani resim al.
Fotoğraf.
Evet, fotoğrafını sosyal medyada.
Neden? Ha, sosyal medyada paylaşmak için.
Evet.
Yahu, ya bunu da anlamıyorum. Kahvemi içiyorum. Ee, işte bilmem e, saçıma tokayı taktım. Aa bunu çıkardım, bunu yoldum, bunu bilmem. Yani hakikaten yani hakikaten artık bir delilik olarak görüyorum bunu yani. Ne yapacak abi hakikaten bu kadar merak ediyor mu insanlar birbirlerinin ne yaptığını? Hani işle ilgili bir şey olur, e, bunları gösterirsin. E, yahut hani belli bir takipçinin, sevenin olur. Onlara kendini göstermek adına belki kendi fotoğrafını falan da hani hakikaten e, çekmeyi verseydiniz o fotoğrafları da yani.
Aslında bunda kötü bir durum yok. Ee, sonuçta bir e, kötü bir alışkanlık değil ben benim açımdan. İçkim yok, kumarım yok derler yani. <laughs> Bu da benim için bir uğraş, bir hobi. Ee, yani çok güzel, bundan mutlu oluyorum.
Ya ben de kötü bir şey olduğunu düşünmüyorum ama bazen de bu tür şeylerin hakikaten zaman kaybı olduğunu düşünüyorum. Belki de hani şöyle şeyler oluyordur. Hani siz bir fotoğraf çekiyorsunuzdur, beğeniliyordur. Değil mi mesela? O tarz bir şey mi sizinki de?
Evet, e, çevrem tarafından, evet ben çevrem tarafından çok beğeniliyor.
Hmm.
Hatta biz uzun bir süre atmadığımda, birkaç gün üst üstüne resim atmadığımda yakın arkadaşlarım arayıp işte e, bizi neden o resimlerinden mahrum bırakıyorsun gibi söylemler bile al- alıyorum. E, attığım zaman da güzel dönüşler olması beni e, ayrı bir mutlu ediyor. Yani o, o, öyle uğraşmayı seviyorum. E,
Ee, peki diyelim ki şimdi Alp Bey'le konuşacağım birazdan inşallah.
aa, inşallah.
İnşallah. Buraya geldi. Ne diyeceksiniz eşinize?
Ona ilk beni...
Eski eşinize, pardon.
Alp'in e, ona ilk başta beni affetmesini isteyeceğim. Çünkü ona yaptığım bu ağır bir durumdu. E, başta bunun ben farkına varamadım ama bunun bedelleri çok benim için çok ağır oldu. Yani bu e, omuzlarımdan bu ağır yükü atmak istiyorum artık.
Hepiniz için ağır olmuş aslında. Hani tolere edebileceğiniz bir şeyi kendi aranızda sizin istemeden sarf ettiğiniz cümlelerle yerle yeksan etmişsiniz.
Evet. Bütün aile, evet. Yani herkes mutsuz oldu işin açığı.
Siz de vicdan yapmışsınız çok.
Yani en çok da beni etkilediğini düşünüyorum.
Doğal olarak.
Hem vicdan olaraktan hem de sevdiğim insana bu şekilde bu suçlamada bulunmam çok ağır oldu. Ee, yani bir anlık ağzımdan çıkan şey beni çok büyük yerlere sürükledi. Ta ki size gelene kadar, hani bu programa gelecek kadar tetikledi diyebilirim.
De işte eskiler boşuna söylememiş bazı şeyleri. Söz gümüşse sükût altındır. Bazen susmayı bileceksin.
Belki affeder beni.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Belki affeder. Belki aranızda bir şeyler düzelir ve yeniden belki bir şeylere başlarsınız.
İnşallah.
İnşallah. O zaman müsaadenizle.
Müsaade sizin.